Alternatif Bank Kurumsal İnternet Bankacılığında dosya yükleme ile para transferi nasıl yapılır? Hayatınızı kolaylaştıran dosya yükleme ile para transferi özelliği Alternatif Bank Kurumsal İnternet Bankacılığında. Dosya yükleme ile para transferi yapmak için önce sol menü üzerinde para transferleri başlığı altında yer alan dosya yükleme ile para transferi işlemine tıklayın. Para transferi için yüklenecek olan dosyanın taslağını dosya örneğini indirmek için tıklayın butonuna basarak bilgisayarınıza indirin. Açılan dosya üzerinde transferiniz için istenilen bilgileri eksiksiz olarak doldurun. Dosya yükleme ile para transferi işlemine geri dönerek yeni dosya yükle butonuna tıklayın. Açılan ekran üzerinde ödeme için kullanılacak hesabı belirleyin ve devam et butonuna tıklayın. İşlem tarihini seçtikten sonra dosya yükleme alanına tıklayarak hazırladığınız dosyayı cihazınızda bulun ve yükleme işlemini gerçekleştirin. Devam et butonuna tıklayarak ilerleyin. Açılan onay ekranında ödemelerinize ait bilgileri kontrol ettikten sonra işlemi onayla butonuna tıklayın. Kayıtlı telefonunuza veya tek kullanımlık şifre cihazınıza 6 haneli bir güvenlik kodu gelecek. Güvenlik kodunu ilgili alana girin. İşte bu kadar. İşleminizi kurumunuzdaki onaycı kullanıcının onayına göndermiş oldunuz. Onaycı kullanıcı, internet bankacılığı ya da mobil bankacılığa giriş yaptığında ana sayfada yer alan onayda bekleyen işlemler bilgi penceresinden bekleyen işlemleri kontrol ederek onayla butonuyla işlemleri onaylayabilir. İşlemin hatalı olduğunu düşünürse reddet butonuna basarak işlemin iptalini gerçekleştirebilir.